Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bu haftaki konuğumuz Hyundai Ioniq 6. Hyundai'nin en iddialı elektrikli otomobillerinden bir tanesi. Bugün İstanbul'da çekime başladığımız anda yağmur başladı. Şimdi bu yağmura rağmen çekime devam edeceğiz. Evet, bu sefer otomobili tanıtmada bir değişiklik yaptık. Hyundai Ioniq 6'nın arkasından başladık. Çünkü aracın arka tasarımı bütün herkes tarafından, çoğunluk tarafından bir şeylere benzetiliyor. Porsche 911'e benzetiliyor, başka benzer otomobillere benzetiyor vesaire. Ama sonuçta benzese de benzemese de bu kendine özgü bir otomobil. Gördüğünüz gibi 3 katlı bir otomobil. Buraları şu anda görebiliyorsunuz sanıyorum. Birazdan da yakından göstereceğiz. Gayet güzel bir ışıklarla donanmış. Buradan bagajı açıyoruz ve bagajı 401 litrelik bir bagaj bizi karşılıyor. Gelin bagaja beraber bakalım. IONIQ 6'nın arkası hem burada ışıklar var hem de burada gördüğünüz gibi iki şerit ki akşamları burası çok daha güzel bir görüntü sağlıyor. Arkadan baktığınız zaman da gerçekten başka otomobillere benzetmek mümkün. Ama dediğim gibi IONIQ 6 aslında tasarımıyla çok farklı bir otomobil. Evet, bagajı buradan 6 tuşlu bir düğmeye basarak açıyoruz ve bizi karşılayan küçük bir bagaj olabilir. Burada bir şapka kalmış. Onun dışında gördüğünüz gibi küçük bir bagaj bizi karşılıyor. Tabii bagajın bir farklılığı var. Biliyorsunuz camlı değil bagajı. Yani camla beraber açılmıyor. Sadece kendisi açılıyor. Çünkü aracın tasarımı bu şekilde yapılmış. Kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkası gayet bence şık duruyor. Şimdi isterseniz yan tarafa doğru geçelim. Benzer 6 tuş gene burada da var. Buraya da bir kere bastığınız zaman açıyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman da kapanıyor. Yani bir tuşla açıyorsunuz. Ondan sonra da bir tuşla da kapatıyorsunuz. Kapılar bu şekilde açılıyor. Yani yadırgasak da yadırgamasak da artık Bazı elektrikli otomobillerde özellikle kapılar bu kolun geriye doğru çekilmesiyle açılıyor. Bakın burası da gayet geniş bir dikiz aynası var. Yan aynalar. Bunlar da aslında Avrupa'daki özelliklerinde burada ayna yerine kameralar var. Kameraları tabii belki de maliyetten dolayı Türkiye'ye gelmemiş olabilir. Şimdi kupeye bir anlatalım. Bakın buradan böyle bu şekilde geliyor ve dik bir şekilde aşağıya doğru inen bir görüntüyle aslında otomobili gayet şık bir şekilde dizayn edilmiş. Tabii bütün bu aşağıya doğru olan eğim aslında rüzgar katsayısıyla bağlantılı. Çünkü rüzgar katsayısı şu anda en düşük otomobillerden bir tanesi. Bu da rüzgar katsayısı çok önemli. O da otomobilin daha iyi performansla yol almasını sağlıyor. Bu arada hemen lastikleri söyleyelim. 18 inç jantlarımız var. IONIQ 6 iki versiyonla geliyor. İki motor seçeneği var. Bir tanesinde çift motor var. Bunda olduğu gibi 4x4. Bir tanesinde de tek motor var. Bütün bu detayları birazdan anlatacağız size. Evet, 4 kapılı kupe sedan şu anda gördüğünüz otomobil. Aracın önüne geldiğimiz zaman bizi gayet şık iki far grubu bekliyor. Aynı arkada olduğu gibi sıralı farlar ve led farlar bu şekilde konumlandırılmış ön tarafta. Aracın önü gayet sade ve şık. Biraz yağmurdan dolayı araba hafif çamurlu. O açıdan da kusurumuza bakmayın diyelim. Şimdi gelelim aracın arkasına. Şimdi arkada burada elektrikli otomobil olduğu için şaft tüneli yok ve son derece geniş bir alan sizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi burada gayet rahat bir alan var. Baktığınız zaman 3 kişinin rahatlıkla oturabileceği bir alan var ki şurası biraz yüksek yine ama o kadar önü ve yanları geniş ki rahatlıkla oturabiliyorsunuz. Burada 2 kişilik için bir koltuk dayaması söz konusu, güzel bir aydınlatması var. Baktığınız zaman gayet rahat burada ayak ayaküstü. Zaten bir makam otomobili olarak da tasarlanmış. Çünkü şuradan baktığınız zaman da buradan istediğiniz zaman ön koltuğu ön tarafa doğru alabiliyorsunuz. Bu genelde makam otomobilleri tarzı otomobillerde var bu. Bakın.
İstediğiniz gibi burayı arkaya alıp gayet rahat bir oturma şekline girebiliyorsunuz burada. Gayet geniş. Bu arka alanda şimdi gelelim içerideki diğer detaylara. Evet, arkada ortada gayet soft fakat etkili bir ışık var. Bunu bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Burada bu ışıkla neredeyse kitap okuyabilirsiniz diyelim. Ön koltuğu biraz daha öne çekildiği zaman arkadaki alan bu kadar geniş. Burada klimalarımız var. İki tane Type-C girişimiz var telefonlar için. Burada fileler konmuş ve bakın şurada ambiyans ışıkları gayet şık. Bu ya gece biraz daha güzel duruyor. Onun dışında baktığınız zaman aslında Hyundai Ioniq 6'daki yan taraftaki malzeme kalitesi ve içerideki malzeme kalitesi gerçekten insanın hoşuna giden bir görüntü var. Hem göze hitap ediyor hem de dokunduğunuz zaman da size gerçekten kaliteli bir malzemeyi vaat ediyor. Hyundai Ioniq 6'da da saklama alanları bir hayli geniş. Bakın buralarda da saklama alanları var ama yani buralarda neler konur? Cep telefonu vesaire konur ama gayet ferah ve aydınlık bir havası var. O açıdan da aslında gayet güzel bir ortam sağlıyor size. Arkada oturmak gayet keyifli. İki tarafta kol tutamaç yerleri var bu şekilde ve ön tarafa da böyle şu koltukları biraz daha aşağı indirdiğiniz zaman ön tarafında görüntüsü biraz daha açılıyor şu kafalıkları indirdiğiniz zaman. Renkler ve aydınlık, pencerelerin olduğu yerler gayet güzel. Çünkü arkaya doğru kupe tarzı olduğu için camın aşağıya doğru biraz küçülmesi normal. Fakat şu anda İstanbul'da hava bulutlu. Fakat baktığınız zaman da arka tarafta gayet güzel bir ışık ve gayet güzel bir renk ortamı var diyebilirim. Şuradan basarak bakın koltuğu arkaya doğru çekiyorum. Arkaya doğru çektiğim andan itibaren bile buradaki diz mesafesi gayet yeterli. Ön panele bakıyoruz. Ön panelde son derece şık ve sade bir görüntü veriyor. Şimdi öne geçelim ve öndeki detayları biraz daha yakından inceleyelim. Ön koltuğa geldik. Şu anda sürücü koltuğundayız. Öncelikli olarak şu yandaki bir detaylardan söz edelim. Park, yan aynalar, şarj kapağının açılması ve bagajın açılması ve offroad'la ilgili kullanımınızı değiştirecek olan tuşlar buralarda. Buralardan kullanabiliyoruz. Çünkü kapıda hiçbir şey yok. Sadece bu açma tuşunun dışında gördüğünüz gibi sadece koltuğu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında burada kapıda son derece sade. Yine burada da ambiyans ışıklarını görüyorsunuz. İçeri baktığınız zaman da Hoş bir kalite malzemesiyle size gerçekten güzel bir ortam hazırlamışlar burada. Bazı versiyonlarda opsiyonel olarak buradaki ayna aslında kamera olarak kullanıyor. Kamera olarak kullanıldığı zaman da görüntüler buraya yansıyor gördüğünüz gibi. Ama Türkiye'deki versiyonda sanıyorum ki büyük bir ihtimalle maliyeti düşürmek adına buraya büyük bir ayna koymuşlar. Burayı da bu şekilde bölmüşler. Gayet şık bir malzeme kalitesi diyebilirim. Bu IONIQ 6'daki 4 noktayı herkes söylemiştir. Biz de söyleyelim. Morse alfabesinde 4 nokta H işaretini anlattığı için Hyundai yetkilileri de böyle bir 4 nokta koymuşlar. Önümüzde iki tane ekran var. Bir tanesi bilgi ekranı. Her türlü şeyi buradan görebiliyorsunuz. Lastik basıncından tutun da burada elektriğin nereye gittiğini, ki bunu yolda zaten göstereceğiz. Her türlü bilgiyi buradan, sürüş bilgisinden tutun da pusulaya kadar her türlü bilgi burada var. Yan tarafa geldiğiniz zaman burada bizi çok daha eğlenceli bir ekran bekliyor. Her türlü şeyi buradan yapabiliyorsunuz. Klima ayarları, harita, koltuk ısıtma, radyo, medya, sesli not, telefon yansıtma, navigasyon gibi ve sessiz mod gibi burada da çeşitli modları seçebiliyorsunuz. Buradaki bir özellik de şu: araca istediğiniz zaman istediğiniz sesi verebiliyorsunuz. Eğer arzu ederseniz daha doğrusu. Şimdi buradan tuş seslerinden motor sesini güçlendirilmiş, normal, minimize edilmiş ve kapalı olarak ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz elektrikli otomobil olduğu için istediğiniz motor sesini buradan duyabiliyorsunuz. Evet, buraya baktığınız zaman burada telefonunuzu şarj edeceğiniz bir ünite bulunuyor. Onun dışında da yanında da bir USB girişi var. USB girişiyle de yan taraftan faydalanmak mümkün. Evet, saklama alanları konusunda burası ve burası gayet yeterli bir alan var. Daha doğrusu çok fazla bir alan var çeşitlilik için. İki kişinin rahatlıkla eşyalarını koyabileceği bir alan. Şimdi bizi tabii yani her zaman kapıda olduğuna alıştığımız camların kontrolü ise buradan yapılıyor. Bu tuşlarla camları açıp kapatabiliyoruz. Cam kilitleri de bu şekilde buradan. Yan tarafta bakın torpido böyle çekmece gibi açılıyor. Böyle yukarıdan aşağıya doğru veya aşağıdan yukarıya doğru değil. Böyle bu şekilde torpido alanı da aslında bir hayli geniş denebilir. Şimdi buradan sunroof'u açalım. Cam tavan yok. Yalnız sunroof da yarıya kadar açılıyor ve bu şekilde bakın Bu şekilde kapatabiliyoruz. Tek tuşla olabiliyor. Bir kere basmak yetiyor. Onun dışında baktığınız zaman yine burada aynayı görmeniz mümkün. Her iki tarafta da aynanın olduğunu gösterelim. Şimdi hazır buradayken sürüş modlarına bir bakalım. Bakın sürüş modları da burada normal, sport ve eco olarak 3 seçeneğimiz var. Her elektrikli otomobilde olduğu gibi sportta hem otomobilin sürüş dinamikleri değişiyor. Aynı zamanda da menzil değişiyor. Eco'da da değişiyor. Normalde de gördüğünüz gibi Eco'dan işte normale, normalden de sporta değiştiğinde menzilin ne kadar düştüğünü görüyorsunuz. Öncelikle bu yandaki ekranın son derece kolay ve hızlı kullanıldığını ve son derecede eğlenceli olduğunu söylemeliyiz. Buradan her türlü ayarı yapmanız mümkün. Sadece biraz zaman geçirmeniz gerekiyor. Biraz öğrenmeniz gerekiyor. Şuradan baktığınız zaman her türlü klimanın detaylarını nereye vereceğinizi ve buradan da derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Koltuğu ve direksiyonu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buraları da ısıtabiliyorsunuz. Sürücü koltuğunu ve yolcu koltuğunu ayrı ayrı ulaşmanız mümkün. Gördüğünüz gibi direksiyonu da buradan ısıtabiliyorsunuz. Hemen yaptığınız andan itibaren direksiyon ısınıyor. Evet, şimdi yola çıkalım ve sürüş izlenimlerine biraz da yoldan bahsedelim. Evet, şimdi IONIQ 6 ile sürüşe çıktık. Daha önce dediğim gibi yağmurlu bir İstanbul günündeyiz. Dolayısıyla testi de o şekilde değerlendireceğiz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. IONIQ 6'yı bir süredir kullanıyorum. Baktığınız zaman son derece yüksek bir donanım seviyesiyle kaplı. Yani arabada yok yok diyebilirim. Dediğim gibi iki versiyonu var. Bir tanesi çift motorlu 4x4, bir tanesi de tek motorlu olan bir versiyonu. Şu anda kullandığımız 4x4 versiyonu. Onun teknik olarak detaylarına gireceğim birazdan. Ama ondan önce bunu söylemek istiyorum. O kadar güvenlik ekipmanlarıyla ve güvenlik donanımlarıyla kaplı ki, yani ben mi otomobili yönetiyorum, otomobil mi beni yönetiyor? İnanın büyük bir çelişki içindeyim. Ama şunu söyleyebilirim ki aslında hani hiçbir şeyi kapatmadan normal kullanırsanız otomobilin beni yönettiği bir gerçek. Onu söylemiyorum. Bakın şimdi birazdan yola çıkacağız. Şimdi bu yolda 30 kilometre diyelim hız sınırı var. Onu 35'e geçtiğiniz andan itibaren başlıyor uyarılar. Sonra okul yanından geçiyorsunuz. Okul işaretleri tabii tabela okuma özelliği de olduğu için de bütün o çevredeki tabelayı okuyup size bütün o anlamdaki uyarıları yapıyor. Bunlar diyeceksiniz ki kötü bir şey mi? Bunlar tabii ki güvenlik açısından Herhangi bir çarpışmayı, herhangi bir kazayı engellemesi açısından bunlar güzel şeyler. Fakat tabii yani o zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Yani akıllı bir cihaz sizi yönlendiriyor. Önden araba geliyor, arkadan araba geliyor, sağdan o geçti, soldan bu geçti. Baktığınız zaman hani otomobil ne derse onu yapıyorsunuz. Şu anda ben motor sesini yüksek ayarladığım için şu anda bu motor sesini duyuyorsunuz. Birazdan bunu ayarlayacağım. Gördüğünüz gibi her şey aslında otomobilin kontrolü altında diyeyim size. Bu da bu şekilde bir düşeceğimiz bir not olsun. Bu elektrikli otomobilde ön tarafta küçük bir bagaj var. Orayı da göstereceğiz. Isı pompası da orada. Yani ısı pompası var. En çok merak edilen konuların başında tabii ki menzil geliyor. Bu 422-430 civarında bir karma menzil veriyor ama sizin tabii kullanımınızla da çok bağlantılı bu menzil. Eğer ekonomikte ve şehir içinde kullanırsanız yani 500'lere kadar bulma ihtimaliniz var menzili ki gayet güzel bir menzil denebilir. Evet, IONIQ 6 dediğim gibi son derece donanımı zengin bir otomobil. Otomobilde yok yok. Teknolojik olarak da çok gelişkin. Şimdi bu teknolojilerden bir tanesini söyleyeceğim. Burada tek pedal diye Türkçe tabir edeceğimiz bir teknoloji var. O da sadece gaz pedalına basarak kendiniz gidebiliyorsunuz. Gazdan ayağınızı, pedaldan ayağınızı çektiğiniz zaman durma noktasına kadar geliyor. Çoğu yerde zaten duruyor. Dolayısıyla bu teknoloji de burada çok gelişkin. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Tek pedalla istediğiniz gibi aracı kullanma lüksüne sahipsiniz. Tabii çok gelişkin olduğunu söyledim. Aynı zamanda da mesela direksiyonu bir süre böyle bırakın, hemen burada uyarılar geliyor. Mola verin, kahve molası verin, işte durun vesaire gibilerinden. Tabii şerit takip sistemi de aslında çok gelişkin. O da böyle sizi direksiyonu bıraktığınız zaman neredeyse yarı otonom şekilde yolculuğunuzu tamamlayabiliyor ama tabii elinizi bıraktığınız zaman, ben bir ara denedim onu, elinizi bıraktığınız zaman hemen uyarılar geliyor. Sizin uyuduğunuzu ya da ellerinizi direksiyondan çektiğinizde daha olumsuz bir şeylerin olduğunu varsayarak size hemen önemli sesli ikazlar bulunuyor. Kahve molası uyarısı çıkıyor ve bunun gibi uyarılarla sizi mutlaka kendinize gelmenizi sağlıyor diyelim. Bu 4 çeker versiyonu 325 beygir gücünde ve 625 Nm'de tork üretiyor ki bu gerçekten gaza bastığınız zaman zaten bunu hissediyorsunuz. Bunun diğer versiyonu olan da bu Aynı his yok ama tabii ki ikisinin arasında da baktığınız zaman çok önemli bir fiyat farkı var. Bu şu anda Ocak ayının sonunda biz bu testi yaptık. Bu araç 2 milyon 900 bin lira TL civarında. Öbür araç ise 1 milyon 800 bin lira civarında idi. Tabii ki en doğru fiyatları Hyundai.com.tr'den bakıp öğrenmenizi öneriyoruz. Çünkü siz bu videoyu ne zaman seyredeceksiniz bilmiyoruz. Dolayısıyla da fiyatlar Türkiye'nin o enflasyon ağırlıklı günlerinde, aylarında dolayısıyla her an fiyatlar değişebiliyor. Evet, IONIQ 6 genel olarak baktığınız zaman gerçekten ikonik bir otomobil ve hani hem makam otomobili olarak da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda da geniş bir aile otomobili, arkası gösterdiğim gibi gayet geniş, bagaj yeterli denebilir. Bu ölçülerdeki aslında D segmentinde daha geniş bagajlara alışkınız ama bu bagajda öndeki küçük bir alanla arkadaki 401 litrelik alanla hani yeterli denebilir bir ölçüye sahip diyebiliriz ama gerçekten kullanılması son derece keyif veren otomobillerden birisi. Uzun yolda hem de şehirler içinde koltuk, sürüş pozisyonunuz, arka koltuktaki rahatlık ve size sunduğu teknolojik özelliklerle aslında gerçekten hani parasının karşılığını alan ender otomobillerden birisi diyebilirim. Ben 3-4 gündür bu aracı kullanıyorum. Tabii ağırlıklı olarak şehir içinde kullandım ama onun dışında bir de İstanbul içinde uzun yol denecek bir yola çıktım. Orada da otobanda biraz da daha performanslı kullanma şansım oldu aracı. O da aslında gayet yeterli bir araç olduğunu her türlü şekilde bana kanıtladı. Bu tarz bir ikonik otomobil düşünenler için önemli bir seçenek diyebilirim. IONIQ 6'da 53 kWh saatlik bir batarya var. Bu batarya aslında 350 kWh saatlik bir şarj etme imkanı sağlıyor size ama tabii bunu şu anda Türkiye'de bulmak pek mümkün değil.
Evet, %31 iken şarja başladık. Şu anda 120 kW'la şarj süresine bakacağız. Gücü, enerjiyi, süreyi ve kalan süreyi görüyorsunuz. Şarjımız bu şekilde.
Aynı şekilde yandaki ekrandan da bataryayı ve menzili görmek mümkün. Ama DC'de eğer hızlı şarjda şarj ederseniz 10'dan 80'e, yani %10'dan %80'e 18 dakikada şarj edebileceğinizi söylüyorlar. Onun dışında da 50 kWh'le şarj ederseniz de 50 dakikada aracınızı %10'dan %80'e getirmiş olabiliyorsunuz ki bu değerlerde aslında avantajlı değer olarak söyleyebiliriz. Anahtar da bu şekilde biraz büyük ama yani neredeyse bir kılıfla sanki korunabilir. Buradaki özellik de olası bir şarj bitiminde manuel olarak kapıyı açmaya yarayan aparat da bu. Anahtar diyelim, kullanabiliyorsunuz. Buradaki özellikleriyle de aracı içine girmeden sağa ve sola hareket edebiliyorsunuz. Bagajı açabiliyorsunuz. Arabayı açtın önce.
Önce açtın, kapattın. Hold'a basılı tutuyorsun. Bak geldi. Sonra geri.
Lastikleri toparladı.
Hı.
Değil mi?
Evet.
Ne kadar gidiyor? Bastığın kadar mı gidiyor?
Bastığın kadar ama araba arkada bir şey görürse duruyor bak.
Ha. Evet, aynen.
Arabaları bilmem ne gördü mü durduruyor.
Tamam. Tamam, durdur artık.
Durdu.
<laughs> Evet.
Şimdi öne alalım. Hadi.
Geliyor.
Hı.
Evet, bu 4x4 bir otomobil, iki versiyonu var. Arkadan itişli bir otomobil. Süspansiyonu gayet yumuşak ve kullanışlı. Yani baktığınız zaman aslında size her türlü konforu içeriyle dışarıyla veren bir otomobil olarak dikkat çekiyor diyebilirim. Bu otomobilde 74 kWh'lik bir batarya var. O batarya 321 beygir gücüne eşitlenen bir güç sağlıyor. Pedala bastığınız andan itibaren hissedeceğiniz bir güç olduğunu zaten görüyorsunuz. Evet, aracın vitesi burada bir kolla ve bu kolu aşağı yukarı değil de sadece buradan şu hareketle istediğiniz gibi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Buradan da parka basabiliyorsunuz. Evet, bir testin daha sonuna geldik. Otomobil Gazetesi'ni takip etmeyi, abone olmayı ve videolarımızı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eleştirileriniz varsa da yorumlara yazın, mutlaka onlara cevap vermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bunlar bizim için önemli. Bir videonun daha sonuna geldik. Önümüzdeki testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.